Yani 10 sene yaşarım, 5 sene yaşarım, 15 sene yaşarım, bunu kimse bilemez ama yarın o bir gün bu videolarımı izlediğinde çocuklarım diyecekler ki benim babam adam gibi adammış. Şimdi öyle çok <coughs> video çekmeye normalde vaktim yok ama bunu yapmam gerekiyordu. O yüzden hızlıca konuya gireceğim. Konuyu da çok uzatmayacağım. Bundan birkaç ay önce bir video çekmiştim ve o video ile ilgili bir sürü linçlendim, hakaret edildim. Biz çünkü Türkiye'de böyle taraftar tutar gibi, yani takım tutar gibi taraftar oluyoruz bazı şeylere ve insanlar size doğruları söylediğinde bunları çok kabullenmek istemiyorsunuz. Dün bu konuyla ilgili haklı çıktığımı gördüm. O yüzden açıkçası mutluyum da diyemiyorum. Çünkü ortada bir sürü mağdur var. Ama ne derlerdi? Takke düştü kel göründü. Bu konuyla da ilgili çok artık uzatıp böyle sündürmek istemiyorum. Sadece bir özür bekliyorum. Kimden biliyor musunuz? Ben o konuları dile getirdiğimde bana hakaret eden, beni tehdit eden, gerek Instagram'dan, gerek diğer sosyal medya hesaplarımdan, gerekse şahsi iletişim numaralarımdan beni arayıp benimle böyle saçma sapan konuşan arkadaşlardan özür bekliyorum. Çünkü ben bu konuyla ilgili bir şeylerin matematiksel olarak yanlış gidebileceğini öngördüğüm için bunları dile getirme ihtiyacı hissettim. Bununla da ilgili herhangi bir maddi çıkarım yoktu. Ya da bundan mağdur olan kişi ben değildim. Ya da işte mesela binlerce bu işi yapan işletme varken neden bir kişiye karşı bunları söyleme ihtiyacı hissettim. Bunları dile getirdim. Çünkü ortada bariz bir matematik hesabı vardı ve çok fazla kişi mağdur olacaktı. Bu şey gibi düşünün. Çiftlik bank olayı gibi düşünün. Ama ben bir şeyleri gayet düzgün bir dille dile getirip insanların en azından gözlerini açmalarını sağlamaya çalıştığım dönemde bir sürü böyle saçma sapan şeye maruz kaldım. Hedef de gösterildim. İşte şurada şu şehirde yaşayan ismi şu olan arkadaş diye aynı zamanda hedef de gösterildim. Bugün geldiğimiz bu noktada haklı olduğumu görüyorum. Bununla ilgili dediğim gibi mutlu da değilim. Çünkü çok fazla mağdur var. Ama haklıyım. O nedenle de bir özür bekliyorum. O dönemde özellikle Instagram'da binlerce takipçi kaybettim ben. Sırf bunları söylediğim için, sırf hedef gösterildiğim için ki biliyorsunuz bu ya da buna benzer sektörlerde artık sosyal medya sizin bir şekilde aynı zamanda neyiniz? Sizin vitrininiz, dükkanınız. Ve sadece insanları uyarmak istediğim için ya da bir şeylerin yanlış gidebileceğini ki aslında bu uyarım aynı zamanda işletme için de geçerliydi. Yani onlar da bir şeylere dikkat edebilirlerdi. Ya hıyarın biri çıktı bir şeyler söylüyor ama acaba haklı olabilir mi diyebilirlerdi. Ona göre bir işlem yapabilirlerdi. Ona göre bir uygulama da yapabilirlerdi. Bugün gelinen bu noktada ben haklıyım. Doğruları söylediğim için de pişman değilim. Hatta bir panço daha var. Onunla da ilgili bir sürü mesaj geliyor şimdi. Yine insanları mağdur ediyor. Biz bu sektörden evimize ekmek götürüyoruz ve yapılan bu yanlışlar yüzünden insanlar bize şüpheyle yaklaşıyor. Doğal olarak, haklı olarak. Ama normal şartlarda bu iş zaten düzgün yapılsa ki yapan bir sürü de işletme var. Onların da hakkını yememek gerekiyor. Bir şeyler çok daha sağlıklı olurdu. Bugün ben eğitim sektöründeyim. Eğitim sektörüyle ilgili bir yanlış gördüğümde bunu dile getiriyorum. Bugün ben yumurta satsam ve onunla ilgili bir yanlış görsem Onunla da ilgili yanlışı dile getiririm. Sen bilmem kimin bekçisi misin diye yazıyorlar bana. Valla bekçisiyim ya da değilim. Sen nasıl görmek istiyorsan öyle görebilirsin. Ben gördüğüm bir yanlışı etrafımdaki insanlara ya da takipçilerime, bana destek veren ki bu katıl aboneliğinden çok ciddi destek geliyor. Onlardan da yani çok teşekkür ediyorum. O insanları uyarmak insanlık borcu diyeyim. Siz öyle anlayın. Bundan birkaç önceki videoda da söylemiştim. Çocuklarıma güzel bir miras bırakmak istiyorum. Yani 10 sene yaşarım, 5 sene yaşarım, 15 sene yaşarım. Bunu kimse bilemez ama yarın o bir gün bu videolarımı izlediğinde çocuklarım diyecekler ki benim babam adam gibi adammış. Onu da söyleyeyim. O nedenle bugüne kadar söylediğim hiçbir şeyden pişman değilim. Söylediğim her şeyin arkasındayım. Sadece ve sadece bana hakaret eden, beni tehdit eden ve sırf onların hani zarara uğramasınlar diye bir şeyleri dile getirdiğim insanlardan bir özür bekliyorum. Bu da benim en doğal hakkım olarak düşünüyorum. Bu son birkaç aylık süreçte yaklaşık 30-40 kişiye belki vize çıkardık. Ön onay çıkarttık. Denklik işlemlerini yaptık. Hatta en son bir videoda bahsetmiştim. Bu yaptığımız denklik işlemlerinden karım benim eksi 13 euro. Çünkü çok cüz'i rakamlara denklik yaptık biz. Oradaki temel amacım da bu işin nasıl yapıldığını insanlara göstermekti. Ve denkliği olan adam, denkliği olmayan adam daha doğrusu Almanya'ya gidemeyeceği için onların denkliklerini zararına dahi olsa çıkartıp bir şekilde Almanya'ya gitmelerini sağladım. Dönem dönemde paylaşıyorum. Vakit buldukça, fırsat buldukça. Almanya'ya gönderdiğim adamla da işim bitmiyor. Ne yapıyorum? Arkasından arıyorum, mesaj atıyorum. Dostum var mı bir sıkıntı iş yerinde diye soruyorum, sohbet ediyorum. Doğru her zaman yolunu bulur. Yani başka da bir şey demek istemiyorum. Bu videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Ama nacizane bana bir özür borçlusunuz. Onu da söyleyeyim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.